Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya daha birlikteyiz. Bugün sizlere Mart ayında en çok kullanmış olduğum ürünleri göstereceğim. Yani bugün Mart ayı favorileri günüm. Gördüğünüz gibi gene kocaman bir kutu beni bekliyor. O yüzden lafı uzatmadan hemen ürünlerime geçiyorum. Kutunun içine elimi daldırdığımda ilk olarak karşıma Garnier'in kusursuz makyaj temizleme suyu çıkıyor. Doğru söylemişim. Bildiğiniz gibi ben çok uzun zamandır Bioderma misel suyuyla makyajımı temizliyordum. Hala bir tanesi burada geri ürünlerim, yani bir depoladığım ürünlerde bir 500 mililitrelik şişe daha duruyor. Ama Garnier'in kusursuz makyaj temizleme suyunun çıktığını duyduğumda ve hazırda indirim varken bundan 2 adet almıştım ve çok severek kullanıyorum. Piyasada Bioderma misel suyuna gösterebileceğim en yakın ürün bu. Hiçbir şekilde gözlerimi irite etmedi, cildimi irite etmedi. Çok düzgün bir şekilde temizledi. Hatta açıkça söylemek gerekirse maskaralarımı Bioderma'dan bir tık daha kolay bir şekilde çıkardı. Bioderma birazcık daha zor çıkarıyordum maskarayı. Ama bunu daha iyi temizledim. Özellikle maskara konusunda bir tık daha iyiydi. O yüzden eğer Bioderma almak istemiyorsanız ve ona en yakın bir alternatif olsun diyorsanız kesinlikle Garnier deneyin. Ben L'Oreal'inkini de denemiştim. O benim gözlerimde çok ciddi şekilde yanmaya sebep oldu. Hafif de bir kokusu var bana göre. Kimisi kokusuz diyor ama bana göre L'Oreal'in bir kokusu var. Nivea da bir makyaj temizleme suyu çıkarmış. Henüz onu deneme fırsatı bulmadım. Ama şu ana kadar denediklerim içerisinde en iyisi Garnier'inkiydi. Diğer bir ürünümüze geçelim. Makyaj temizleme ürünlerinden devam edeyim. Nivea'nın makyaj temizleme mendili. Bu kuru ciltler olanı. Nivea'nın daha önce eğer makyaj temizleme mendillerini kullanmadıysanız şöyle bir şey söyleyeyim. Daha çok bunlar kuru yapıda makyaj temizleme mendilleri. Benim şimdiye kadar kullandıklarım hepsi oydu. Sanki elinize aldığınızda aa bu kurumuş gibi düşünüyorsunuz mendili aldığınızda ama kesinlikle bir kuruma yok. Cildinize masaj yapmaya başladığınızda sanki içinde gizli bir krem varmış gibi vücut ısınızla birlikte ortaya çıkıyor. Özellikle bu kuru ciltler için olanında bu krem yapı çok daha fazla. Eğer cildiniz kuruysa bilirsiniz, ıslak ürünler kullandığınızda cildinizde birazcık kuruma yapabilir. Ama bu ürünü kullandıktan sonra cildimde hiçbir şekilde kuruma olmuyor. Makyajımı ilk temizlemeye ya da bununla başlıyorum. Bazen de son ürün olarak kullanıyorum. Aslında bu değişiyor. Makyajımı temizlememle ilgili bir videom var. Onun linkini aşağıya bırakıyorum. Ne tarz ürünler kullandığımı merak ediyorsanız oradan bakabilirsiniz. Bu da bu şekilde bu ayın favori makyaj temizleme mendillerindendi. Ben makyaj temizleme mendilleri konusunda birazcık takık bir insanım. O yüzden birçok markayı deniyorum. Ama Nivea yıllardan beri benim favori ürünlerimden bir tanesi.
Şimdi bu ürünün tam olarak nasıl okunduğunu bilmiyorum. Moshosgarden yazıyor burada. Nasıl okunduğunu bilenleriniz varsa lütfen bana söyleyin. Bu ürünler bana denemem için yollanmıştı. Ama aslında ilk denerken birazcık tereddütteydim. Acaba nasıl olur? Cildimde bir kurumaya neden olur mu diye. Özellikle bu kil maskesini kullanırken çok tereddütlüydüm ama muhteşem bir kil maskesiyle karşılaştım. Şu şekilde gördüğünüz gibi klasik kil maskeleri gibi hazırlanmış bir karışım halinde kavanozlarda satılıyor. Bendeki olanı lavantası ve kapağı açar açmaz karşınıza muhteşem bir lavanta kokusuyla sizi karşılıyor. Ben hayatımda hiçbir zaman kil maskesi kullanabilen bir insan olmadım. Çünkü benim cildim tamamen kuru ve kil maskesini kullandığımda daha beter bir kurumaya sebep oluyordu. O nedenle kullanırken acaba demiştim ama Alparslan Bey ile yaptığım görüşmede bu maskenin benim cildimi kesinlikle kurutmayacağını, içerisinde özel yağlar olduğunu söylemişti. Ve gerçekten de içerisinde kil, badem yağı, bitkisel gliserin, muskat, biberiye yağı ve lavanta yağı varmış. Bu ürünü cildime nasıl uyguladığıma gelirse küçük bir kabın içerisinde bir çay kaşığı bu üründen alıyorum. Gördüğünüz gibi burayı deldim resmen. Bayağı bir kullanıyorum. Geldiği günden beri haftada bir kez yapıyorum ve mucizevi bir şekilde ne cildimi kuruttu, ne bir iritasyona sebep oldu. Tam tersine gözeneklerimin içerisinde bulunan siyah nokta, kiri, pislik ne varsa bu maskeyi cildime uyguladıktan sonra hepsini içeriden alıp dışarıya attı. Özellikle alerji nedeniyle uyguladığım tedavi yüzünden çene bölgemde siyah noktalar oluşmuştu. Onların hepsi ortadan kalktı, içerisinden söktü. Haftada bir kez uygulamanın doğru olduğunu düşünüyorum. Sonra cildiniz yumuşacık oluyor. Yağların o cildinize işlediğinizi hissedebiliyorsunuz. Ben bunu nasıl kullanıyorum'a gelecek olursak bir küçük kabın içerisinde bir çay kaşığı kadar bundan, üzerine de bir çay kaşığı kadar su ekleyip onu birazcık ezip yumuşatıp daha sonra bir fırça yardımıyla göz çevremden uzak durarak yüzüme uyguluyorum. 10 dakika kadar bekletip suyla güzelce temizliyorum. Bu ürün bittikçe tekrar tekrar alacağım bir ürün. Hatta gül ve amberli olanı da var bunun. 12 lira gibi bir fiyatı var bunların. Amberli olan şu anda 16 lira. Ürünleri incelemek isteyenler için linkini aşağı bırakacağım. Bakmayı sakın unutmayın. Ve bir kil maskesi arıyorsanız ve kuru ciltliyseniz kesinlikle ve kesinlikle bu maskeye bir şans verin diyorum. Muhteşem bir maske. Ben çok sevdim. Bu bittikten sonra hemen bir tane lavantalı ve bir tane de gül ve amberli sipariş edeceğim. Çünkü muhteşem bir üründü.
Diğer bir ürüne gelecek olursak gene aynı markaya ait. Gene aynı markaya konuşamadım. Yine aynı markaya ait, yani Moshosgarden'a, umarım ya <laughs> doğru okuyorumdur. Bir türlü okuyamadım bunu. Shea Butter el kremleri. Gene bana bu denemem için yollanan ürünlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi şurada bir oyuk var. Ayşe'cim çok kullandım diyorsun. Bu niye bu kadar az diyeceksin. Ama hiç abartmıyorum. Şu kadar bir miktarı elinize, dirseklerinize yeterli geliyor. İlk önce böyle pütürlü irmiksi bir yapısı var. Şöyle göstereyim. İrmik gibi. Siz bunu elinize sürdükçe, hatta döktüm bir kısmını. Elinize sürdükçe elinizde erimeye başlıyor. Bendeki portakallı, mis gibi portakallı çikolata gibi kokuyorum bu ürünü kullandıktan sonra. Özellikle her gece yatmadan önce bu kremi uygulamaya başladım ve çok memnunum. Bittikçe tekrar alacağım bir el kremi de bu, özellikle akşam için çok güzel ama tam bir kavanozda gelmesiyle ve ısıyla erimesi nedeniyle sanırım çantada taşımak için uygun bir ürün olmayacaktır. Keşke tüpte gelseydi, çantamda taşısaydım. Ama gece yatmadan önce her gece uyguluyorum. Ve sabah uyandığımda ya da gün içerisinde yaptığım işlemler sırasında ellerim yumuşacık kalıyor. Biliyorsunuz ben tez dönemindeyim ve sürekli kimyasallarla oynuyorum ve ben eldivenle iş yapamıyorum. O nedenle ellerim sürekli suyun altında ya da kimyasal maddelerle temas halinde olmasına rağmen ellerim hala yumuşacık. Bu da bittikçe alınacaklar listemde olan bir ürün. Diğer bir ürüne geçecek olursak farklı parfümden söz edeyim. Beni Instagram'dan takip edenleriniz biliyor. Ben bir Avon siparişi vermiştim. Onun içerisinde de Avon'un Amor adlı parfümü vardı. Ben bu parfümün çıktığı günden beri çok seviyorum. Daha önce bir şişe bitirmiştim ben bu parfümden. Bayılıyorum. İndirimde olduğunu görünce hemen bir tane daha sipariş ettim ve geldiği günden beri kesintisiz olarak kullanıyorum. Çok az bir miktarı çok kalıcı bir şekilde bütün gün teninizde kalıyor. Avon'un en başarılı parfümlerinden bir tanesi olan Amor. Bu benim ikinci şişem ve tekrar tekrar alacağım bir ürün. En sevdiğim Avon'un parfümü ne diye sorarsanız kesinlikle bu Amor'u söylerim. Çok güzel bir küçük şişede geliyor ve yaz için muhteşem bir çiçek kokulu bir parfüm olduğuna inanıyorum. Eğer indirimde yakalarsanız kesinlikle bir şans verin derim. Mesela ben bu ay makyaj konusunda tam bir üşengeçtim. Makyaj yapmak içimden pek fazla gelmedi. O nedenle ayın çoğu günlerini Maybelline Color Tattoo'ların Bronze on Bronze adlı şu bronz rengini tüm göz kapağıma sürerek yaşadım. Bunu sürmediğim günlerde ise ne yaptım? Avon'un en sevdiğim far paleti olan, aynı zamanda benim ilk almış olduğum far paleti olan Mocha Latte'nin Dörtlü Mocha Latte göz farını şu görmüş olduğunuz orta rengini tüm göz kapağıma sürdüm. Daha sonra üzerine Sleek Contour Kit'in light renginde bulunan bronzer'ı crease bölgeme uyguladım. Ve maskara sürdüm ve çıktım. Bu ay bu şekilde bir makyaj maratonum vardı. Bana eğer sorarsanız Avon'dan nasıl bir far paleti alalım diye, kesinlikle ilk önce almanız gereken Avon'un Mocha Latte'sidir. Daha sonra allığıma geleyim. Bu ay en çok hangi allığı kullandınız derseniz The Balm'ın Insane allıklarından Swiss Dot adlı bu turuncumsu coral rengini kullandım. Gördüğünüz gibi çok pigmentli bir allık. Kullanırken çok dikkat etmeniz lazım. Ben fırçamı iki kere batırıp sonra elimin arkasında birazcık dağıttıktan sonra yanaklarımı uyguluyorum. Hatta bugün de yanaklarımda sadece bu ürün var. Hiçbir bronzer kullanmadım. Bayağı da çok sürmüşüm herhalde. Diğer bir ürünüm ise L'Oreal Magic Lumi Base. Cildime hiçbir şey sürmediğimde, fondöten dahi sürmek istemediğimde de olsa hafifçe yanak bölgeme uygulayıp hafif cildime bir aydınlık ışıltı vermek için bu ürünü çok fazla kullandım. Bilmeyenleriniz için şöyle bir göstereyim. Bu çok güzel altın gümüş rengi ışıltıları olan bir baz. Özellikle kuru ciltlerin çok seveceğini düşünüyorum ve ışıltı seven karma ciltler de buna bayılacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir ürünse kapatıcılarım. Bunlardan hangileri? Rimmel London'ın Wake Me Up'ının en açık rengi ve L'Oreal True Match'in 2 numarasını kullandım bu ay. Wake Me Up kapatıcının seveni de var, sevmeyeni de var. Ben sevenlerdenim çünkü benim göz altımda hiçbir problemim yok. Ne morluk problemim var, ne renk değişim problemim var. Sadece ben aydınlık versin, birazcık da oradaki renk değişimini ortadan kaldırsın diye kapatıcı kullanıyorum. Ve Wake Me Up kapatıcı da benim için yeterli olan bir kapatıcıydı. Cildime uyguluyorum. Ardından pudrayla sabitlediğimde pek bir problem kalmadan 4-5 saat kadar bende bozulmadan kalıyor. Ama ben kapatıcılık da istiyorum, kalıcılık da istiyorum diyorsanız kesinlikle size tavsiyem L'Oreal True Match'tir. Benim uygun fiyatlı ürünlerden en sevdiğim kapatıcı da kesinlikle ve kesinlikle L'Oreal True Match'tir. Ben bundan daha önce bir şişe bitirdim ve kenara bıraktım. Hani almaya gerek yok diye düşünmüştüm ama her gün sabah kesintisiz elim bunu aradı ve ilk indirimde hemen gidip bir tane daha aldım.
Ve bunun çok iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Eğer biten ürünleriniz varsa yenisini almadan bir süre bekleyin. O ürünü özlüyor musunuz? Eliniz o ürünü arıyor mu? Eğer arıyorsa koşun, gidin ve alın. Rimmel London Wake Me Up kapatıcıyı Watsons'larda bulabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam 18 TL gibi bir fiyatı var. Ama dediğim gibi göz altlarınıza çok ciddi morarma varsa, göz altlarınız yağlıysa bu ürünü sevmeyebilirsiniz. Renkli maskaraydı. Makyaj yapmaktan bu ay birazcık uzak kaldım. Çoğu gün yapmadım bile ama hiçbir şey yapmasam da gözüme normal siyah maskaramı sürüp alt kirpik diplerime de Kiko'nun Super Color Liner'larından mavi, yani elektrik mavisinde olanı uyguladım. Şu şekilde bir rengi var. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi mavi bir çok güzel bir rengi var. Bunu alt kirpik diplerime özellikle uyguladım. Çünkü ben mavinin turuncuyla uyumunu çok seviyorum ve ben bu ay şu anda da gördüğünüz gibi çılgıncasına turuncu ve turuncu tonlarında ruj kullandım. Bildiğiniz gibi bu baharın moda renkleri turuncu ve tonları. Özellikle rujda turuncu ve lila tonları çok moda bu sene. Bildiğiniz gibi ben zaten böyle aşırı bağıran, bright dediğimiz neon renkleri rujda olarak kullanmayı çok seviyorum. Bunlardan bu ay en çok hangilerini kullandım? Bunlardan birincisi Color Trend'in şu şekildeki kalem rujlarından bir tanesiydi. Bunun rengi Coral You Later. Işık için özür dilerim. Bir gidiyor, bir geliyor. Bir gidiyor, bir geliyor. Ben bu videoyu çekene kadar umarım yerinde kalacak. Coral You Later, yani coral tonlarında bir ruj şu şekilde. Birazcık daha pembemsi bir turuncu. Ben bu ruju çok seviyorum. Bunu çantamda taşıdım daha çok. Hemen bir dokunuş yapmak için. Diğer 24 Karat Gold adlı mat ruju. Bu ruju nereden alabiliriz derseniz bu ruju Beauty Joint sitesinden alabilirsiniz. Linkini aşağıya bırakacağım. Online olarak satılan bir ürün. Ben bu rujları çok sevdiğim için neredeyse bütün seriyi biz aldık. Wet n Wild rujlarla ilgili bir video isterseniz, bütün rujları dudağıma sürerek uyguladığım video görmek isterseniz aşağı bana yorum bırakmayı unutmayın. Bu da gördüğünüz gibi gerçekten bright bir, yani çok neon bir turuncu. Şu anda dudağımda da bu var zaten. Bunun üzerine ne uyguladım? Flormar'ın Little Flowers serisindeki LF44 adlı turuncu lip gloss'unu uyguladım. Bu limited edition olan bir seriydi. Çoğu yerde kalktı. Birkaç mağazada bulunuyor. Eğer Isparta'da yaşıyorsanız ben bunların Flormar'ın stand, İyaş Park'taki Flormar standında buldum. Bütün lip gloss'lar şu anda orada var. Hatta benim uyguladığım lila rengi olan da var. Ben yedeklemek amacıyla hepsinden birer tane daha aldım. Kaçırmamak için. Çünkü 3,5 TL gibi bir fiyatı vardı. Bu lip gloss'u da şöyle süreyim. Bu da gördüğünüz gibi bir turuncu. Bayağı bir turuncu.
Tekrar uygulayalım hatta. Bu şekilde uyguladım ve çok severek kullandım. Herhalde bu turuncu sevdam benim bu sene bitmeyecek. Turuncu ve lila'ya olan sevdam. Bir diğer alana gelelim, ojelerim. Benim her videomda sizden en çok soru olan şey benim rujlarım ve ojelerim. O yüzden artık favorilerime ojelerimi de koymaya karar verdim. Bu ay en çok hangi ojeleri kullandığımın sorusuysa şimdi cevapları geliyor. Şu anda tırnaklarımda olan oje Flormar'ın Satin Matte serisindeki Havana rengi. Bu ojeleri ben çok sevdim. Renkleri çok güzel. Diğer bir kullandığım ise Curry adlı rengiydi. Şu yeşil ve bronz renkti. Ama ben bunların tırnakta tek başına duruşlarını sevmedim. Hani böyle ne mattı sevmedim bir türlü. O yüzden üzerine NYC'nin Turbo Dry Top Coat'unu geçtim. Ve tırnaklarıma bir jel manikür etkisi yarattı ve ben bunların bu halini daha çok sevdim. Kesinlikle en sevdiğim combo bu şekildeydi. Yani Flormar Satin Matte'lerin üzerine NYC Turbo Dry Top Coat uygulamaktı. Ben bunu bütün ojelerimin üzerine uyguluyorum ve kalıcılıklarını arttırdığını ve kuruma süresini çok hızlandırdığına inanıyorum zaten. Diğer en çok kullandığım iki ojem ise Avon'un yeni çıkarmış olduğu Gel Finish ojeleriydi. Ben bu ojelere tek kelimeyle bayıldım. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesi lila ve diğeri en sevdiğim renk olan sarı. Bunların renklerine gelince bunun rengi P, yani sarı olan P817 rengi, lila rengi olansa P818 rengi. Bunu Avon kataloglarından bulabilirsiniz. Ben bu ojelere resmen bayıldım. Çok güzel duruyorlar. Ve jel manikürde çok sevdiğim için benim için vazgeçilmez ojelerden ikisiydi. Benim Mart ayı favorilerim bu şekildeydi. Sizinkiler nelerdi? Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.